Ömrüm bir yalanmış, boşuna kandım, boşuna yandım. Her şey bir rüyaymış, ona inandım, hep aldandım. Şimdi af dilerim, rahmetindir tek temennim. Geldim, kapına geldim, sana sığındım, sana yöneldim. Savrula savrula Mecnun'a döndüm, bin kere yandım, bin kere söndüm. Savrula savrula Mecnun'a döndüm, bin kere yandım, bin kere söndüm. Kapılıp sellere, düştüm dillere, kendimi bildim de sana yöneldim. Kapılıp sellere, düştüm dillere, kendimi bildim de sana yöneldim. Ömrüm bir yalanmış, boşuna kandım, boşuna yandım. Her şey bir rüyaymış, ona inandım, hep aldandım. Şimdi af dilerim, rahmetindir tek temennim. Geldim, kapına geldim, sana sığındım, sana yöneldim. Savrula savrula Mecnun'a döndüm, bin kere yandım, bin kere söndüm. Savrula savrula Mecnun'a döndüm, bin kere yandım, bin kere söndüm. Kapılıp sellere, düştüm dillere, kendimi bildim de sana yöneldim. Kapılıp sellere, düştüm dillere, kendimi bildim de sana yöneldim. Ömrüm bir yalanmış, boşuna kandım, boşuna yandım. Her şey bir rüyaymış, ona inandım, hep aldandım. Şimdi af dilerim, rahmetindir tek temennim. Geldim, kapına geldim, sana sığındım, sana yöneldim.